Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle: bu dua ile geçim sıkıntısından kurtuldum, zengin oldum. Evet arkadaşlar, geçim sıkıntısı, rızık darlığı çeken kimseler her gün 100 defa aşağıdaki duayı okumalıdır. Bu dua sebebiyle inşallah geçim sıkıntısından, darlıktan kurtulup geniş rızık elde edersiniz. Duamız ise şöyle sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul hakimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. Sübhane rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ayrıca arkadaşlar, sabah namazından sonra ya da önce abdestli olarak kıbleye doğru seccade üzerinde 308 defa Ya Rezzak ve arkasından da 186 defa Ya Vehhab tesbihi çekmeye devam ederse rızkı genişleyip ummadığı yerlerden gelirler gelerek kimseye muhtaç olmadan yaşamını sürdürür Allah'ın izniyle arkadaşlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.